Merhabalar tekrardan arkadaşlar.
Merhabalar.
Videoya aynen öyle bıraktığımız yerden devam ediyoruz.
Bıraktığımız yerdeyiz değil mi?
Zaten aynı anda açtıysanız videoyu tam, tam bıraktığımız yerden devam ettiğimizi anlayabilirsiniz.
Aynen öyle. Tabii bir de devam ediyorsunuz izlemeye. Sizi tebrik ediyorum.
Aynen. Helal olsun gerçekten.
Biz ne yapacaktık? Sarnetleri yağmalıyorduk eskiden. Sarnetleri bir kalkıyordu. Ben keşke, ama size hak veriyorum. Keşke Kergitli alsaydık adam.
Evet.
Çünkü Kergitli alsaydık şu an çok daha fazla güç sahibiydik. kırk tane Kergitli düşünün. Tahta olurdu Sarnet.
Of, ana siker ana. Şu an ne yapıyoruz?
Vaegir'lara bir de güven, güven sorunumuz var yani. Vaegir'larla fazla oynamadığımız için pek güvenemiyoruz.
Evet. Tam ne kadar güçlü onu da sezemiyoruz. Garip şeyler oluyor.
Bakacağız, bakacağız. Bugün ya batacağız ya çıkacağız.
İnşallah çıkarız. Ya aha.
Marnit. Alırım abi Marnit. Acımam ya.
Marnidal ya. Beleş adam.
Sen adamsın. Geldi mi?
Gelmedi.
Küfür ettik yine adam herhalde. Birini dağıtacağız diye.
Galiba ya.
Bunlar niye peki basılmıyor abi? O kadar talimciyiz.
Ama acemiye atsaydım. Neyse.
Talimciyiz. Bir dakika, acemiler basılmış olabilir mi? Bunlar acemi zannediyor.
Bunlar ya ya. Ya yine küfür ettik adama ya. Adamlara artık küfür etme.
Parçalara bir isim unutmuş mu? Ya sürgü attı sizi. Adamlara yanlışlıkla küfür ettik. Bunlar mı acemi? He, niye basılmıyor oğlum? Bu yirmi dördü acemi bizim ordumuzun.
He. <laughs> Adamlar çapayla, kazmayla falan.
Şunu alır mıyız? Oğlum alırız lan.
Oğlum harbi alırız, bu ne?
Oğlum alır mıyız?
Memlük. Oğlum alırız, vallahi alırız.
Oğlum korkuyorum. Korkuyorum. Emir anladım. <laughs> Senin sevdiğin adam. Abi gel buraya. Gel gel. Şu dağlara çık.
<laughs> O dağlar oyunda yok.
Dağlara. Yok mu?
Oraya gidilmiyor.
Gidilmiyor değil mi? Dur gelmeyin. Gelmeyin, yok olursunuz.
<laughs> Gelme.
Gelme.
<laughs>
Adamlar da bağırmış.
Şu tepenin üstüne çıktı. Buranın.
Abi okçumuz falan çok çıksak bizim için daha kötü.
Nasıl yani ya?
Bunlar da tepesi. Oo!
Oo, oo, oo. Yine unuttuk oyunun en zor modda olduğunu. Size de hatırlatmış olalım. Oyun en zor modda yani.
En zor.
üç ok yiyince ölüyorsun.
Ben unutmamıştım. Bunu beklemiyordum yani.
Ben unutmuştum vallahi.
Öyle öyle bir şey olursa tek başına zaten beş on kişi indirmiştim.
Evet. Hadi, hadi aslanlar, hadi koçlar.
Ateş etmeyin abi. Ateş etmeyin. Ateş etmeyin. Kalkanı açıyorlar. Etme, etme, etme. Hadi abi. Hadi, hadi, hadi. Neredeler bunlar?
Hadi be kardeşim ya.
Güneş de vuruyor.
Anladık Lord'sun kardeşim, anladık.
Bismillah.
Yalnız tek başımıza koskoca krallığa savaş açtık. Yiğitçe bir hareket yani.
Aracımız yok abi.
Aynen.
Aha.
Bok yedik.
Oo. Memcükler şu an başımıza dert oldu. Şu anda büyük dert oldu.
Tamam bence memnun tutuyoruz. Kadim mahallesine çağırın. Vurun arkadan.
Yani karşıda iki tane memlük var. Birini tuttuk. <laughs>
Omuz tutuyoruz.
Yarraydık.
Ordumuzu direkt Kergitli'ye çevireceğiz. Direkt.
Evet.
Evet. Ordumuz Kergitli olacak.
Yani bu oyunu oynarken Kergit'te oynamayana helal olsun ya.
Ananın beyincik soğancığımızdan yedik.
Evet. Hiç hoş olmadı. Hiç hoş olmadı.
Biri on beşten iyi yine adam bir şey oldu. <laughs> Bekle oğlum sen bekle. Şşş.
Ya siktir git oha. Hayır ya. Ya hayır ya. En azından Yiğit söylerim. Ya ol teslim ol ya.
Evet.
Yapacağım bir şey yok ki.
Evet. bin beş yüz dinar kaybettik. Sen alır mısın?
Yağmaladığımız köyden daha fazlasını kaybettik.
Yok lan o kadar değil ya.
<laughs> Evet. <laughs> Hemen yatay
<laughs> Konuşalım mı bunu abi, özür dilerim falan.
yatay geçişle Kergit ordusuna geçmeyi şey yapıyorum.
Hemen hemen Kergit oldu. Lan o ne? Bir şey oldu. Yanlışlıkla bir şey oldu.
<laughs> Neredeydik lan?
Yanlışlıkla bir... O ne lan? Yine mi yanlışlıkla yaptım? Harbi space yaparken oluyor. C T R.
Olur öyle olur. Yani çok da önemli değil yani.
Aynen. beş dinar kaybettim.
Marnit şerefsizi mi lan o yoksa?
Bak bir şeyimizi almamışlar ha. Helal olsun. Emir Azad'ın Amdar mıydı yoksa?
<laughs> Azadın mı?
Amdar mıydı lan neydi? Ya Mahmet ananı yiyeyim sen.
Marnit buraya geri...
Bekleyin oğlum. Tüm Sarran'ın köylerini yağmalayacağım.
Allah!
Ya ben bunu niye unuttum ya? Ya bir de bu bela var değil mi? Bu bela.
Yarraydık.
Bu bela var değil mi? Bu bela. Bir de bu bela var. Bu
Of. İkinci bölüme hiç hoş başlamadık. İkinci bölüm
İkinci bölüm bir de sıfırdan başlama.
İkinci bölüm birinci bölüm gibi oldu. Paramız var ama e, birinci bölümdeyiz sadece.
Harbiden. Aa, alırım buradan. Bak atı koydum.
Ya ölmeseniz. Tamam abi, iki kişi öldürsek alırız.
Abi hadi ya Allah'ım lütfen ya.
iki üç kişi hadi ya.
Ya vurmuyor ya benim çar. Aha.
Oh çok güzel.
Atı önümüze kadar.
Siper al ata siper.
Ben bu atı öldürdüm.
Ya ananı sikeyim.
Oh!
Hala alabiliriz. Adamların atlarını öldürürsek alırız.
Vallahi alırım. Vallahi alırım, adamı geri sandım.
Yarraydık. Arkamızdan gelen yok. Yalnız yedi kişiler.
Ne çektik?
Ne çileler çektik.
Adamın komando herhalde. Neresi?
Kurutulmuş et, bal ve üzümü çaldılar.
Abi el bana çekiyor. Oğlum bizim adam komando, hemen kaçıyoruz abi. Yani yakalandığımız köyden direkt kaçıyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Peki raporlar.
Dikkatli olarak oyna.
Onur eksik nam otuz bir.
<laughs>
Namımız böyle kalsın.
Namus çok iyi.
Oğlum biz ya talimci bastık anasını amı gibi. Adamlar gelişmiyor kendi kendine.
Ya Yeresmus neredesin ya?
Neredesin ay?
Oh. Ya yine yakalanma bak, dikkatli ol, önüne bakarak git.
Abi dikkatine sokayım ben yakalanayım artık Allah kahretsin.
Ya Letoy <laughs> bıktım senden, bıktım.
Türk paralı asker. Hadi.
Ya paran yok, paran. yedi bin yok.
beş binim var lan, beş bin.
Ama yedi bin lazım.
beş bin var.
<laughs> Biz satmışız.
Ya. Neyse en azından üstümüzü çaldılar. Üstümüzü, üstümüzü çaldılar.
Harbi kıyafetimiz yok.
Aa Sancar Hanım. Sancar Hanım bize sahip çıktı.
Bunların sığınağını yok etmek lazım bunların.
Ada Kunte.
İnini basmak lazım.
Kimlerin?
Bozkır haydutlarının.
Hı.
Oğlum sen niye önüne bakmıyorsun ya? Ama gerçi on iki kişiymiş.
Abi önüne baksan da gökten veriyor, bakmasan da gökten veriyor.
Oğlum hayır, C T R T açık olduğu için şey yapabiliriz.
Diyorsun. Doğru aslında. Herkes K'ya gelsin. Şu K'nın altına koyarım. Şöyle geçilmeyecek kadar şöyle gel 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 gel. Heh.
Ha şöyle. Oğlum bu güzel okçu var ha. Oku olan kişi fazla.
Bak Sancar Han saç modeli yapmış.
Harbi helal olsun.
Sancar geliyorlar.
Sen de Ziya Kaan saç modeli var ha bak.
Bakayım. Bu ne oğlum ya?
Ha o değil, bir sağında.
Hangi? Oy!
Helal olsun. Oo, tek at.
Vurduktan sonra hemen bir kalkan çekip sonra vur.
Aynen öyle.
Aynen.
Aha.
Oo, gayet güzel. Siktik la adamların belalarını.
Harbiden ha.
Var ya.
Verdik mi abi? Ondan
Güzel. Aynen.
Lan ben bunu bizden sanıyordum ha.
Bizde de atlı yok.
<laughs>
Aslında full atlı okçu yapıp şey bir şey farklı bir taktik mi denesek ya?
Ker, ker daha iyi abi. Ker karı.
Kargıcısı daha iyi de işte bir farklılık <laughs> olsun diye diyorum.
O da o. Etrafında var mı dolanalım?
Aynen aynen.
Yaparız.
Bir şeyler yaparız.
Ya sonunda vurdum. Sırtındaki kalkanı isabet ettim.
Arkamızda adam mı var oğlum, nasıl? Ya orospu çocukları.
Bak varmış lan. Sırtındaki kalkanı
Şu an sıkıntıdayız yalnız.
ayrıl yapıp tekrar mı savaş?
Mantıklı.
yedi moral kaybetti ama bu ayrıldığım için.
Aa ne saçma lan, ben bilmiyordum bakalım.
Ya direkt saldırın ya. Sokarım ananızı avradını. Çocukları. Hepinizin anasını s- Allah kahretsin ya.
Oğlum Kergit askerlerinin direkt okçu basması çok iyi bu arada bence.
O amına kodumun
Acaba bir köyle ilişkimizi bir köyle ilişkimizi arttırma taktiği yapabiliriz, evet.
haydutlar anlamda yok. Bence de. Yapalım. Harbi yapalım lan.
Aynen.
Adakul'un köyü.
Oy.
Zaten tüm paramızı köy yaşlısının eline verelim.
Aynen.
Gerçi bize adam sığır getir diyecek amına koyayım, getirmeden doma almak.
O da evet ya. Bir önce orduyu kurup yapmak lazım.
Önce bir kırk otuz kişi bir kaçmaları lazım bizden. Bir amına koyayım.
Aynen evet. kırk kişi olunca kaçıyorlar bu arada.
Köyüne kaçmıyor ki adam beni kovalıyor deli ama gibi.
<laughs> Hayır, onlar deli olanlar Tundra ayrıca.
Oha. Ya vurma. Vurma.
Aa yarrağı yedik. Tamam. O zaten öyle. Yerine yeri kaçmaz.
Hay ananı.
Hadi oğlum. Aha. Hadi. Son vuruş.
Güzel vuruyoruz ya.
Güzel.
Ha sonunda. Sevinin lan.
Yeah.
Sevinin lan. Oy.
Aa güzel güzel. Oo en sevdiğim.
Köyleri aldık.
Aha. <laughs> Güzel. Aha sonunda at.
Vay vay vay.
on beş hasar. Bizimki hala boktan oyunu iyi ki verdi. Bunları hala alacaktım beş bin lira ama o kadar da değil.
Devam. Samet Güngör'de değiliz diyorsun. Bak o avcıları a
Bak ya bak bak. Bu da ne yapayım? Bir geliyor mesela.
Oya ha R'ye tak gel.
Hem de Kergit atlı ordusu.
Aha Lord o grubu oynayan adamdır.
Lordum. Adam. Lord bizi kurtardı. O ne ya?
Bak Kergit avcılarını üste ko. Gerçi savaşa girince hepsi gelir.
Bozkır ağacını yakalasın bizi Lordumuz.
Bozkır ordusu. Aha yakalayamadım. Dirigi Aban köyü de iyi. Çünkü yağmalanması zor gibi. Çok içlerde baksana.
Burası haydut kaynıyor. Bunlara gireyim mi? Bunlar bize giremez. Bir de ya o kadar gece rezil bir oçuz ki bize tuzak kuran bile olmadı.
Abi ya. Harbiden. Kaç kere şehre girdik. Şey yanlışlıkla köy merkezine girdik.
Harbiden. <laughs>
Ya, namımız otuz bir olduğu için olabilir ya.
Yav. Yav. Abi sinirleniyorum ya. Vallahi sinirleniyorum.
Bak avcılar var mı şu an?
Ağacın o.
Ha tamam iyi iyi.
Oğlum bize de atlılar var. Ya saldır ananı bir gör. Madem saldıracak. Ananı bir gör.
Bu arada bunlar da avcı he.
He. Yok ama arkadan galiba.
Evet galiba.
Gel lan. Nereye gidiyor?
Kergit atlısı bunlar o zaman. Oğlum bu ne? Yarrağı yiyoruz.
Köylü karı. Aha. Oğlum.
Şu an yalnız savaşı kaybediyor gibi gözüküyoruz.
Yok ya.
Çok ölü verdik.
Savaşı kazanan yok önemli değil. Neyse bizim istemiyorum. Kaçak kaçak komando oldu adam.
Aman!
Abi uzun kar kullanan anasını. Aaaa! Hepsi bende, hepsi bende.
Hayır. Oo. İki zarar aldık. O iki iki on iki olmadı.
Oo!
Bizde kaç kişi kaldı? yedi, adamlar beş.
Güzel.
Güzel değil. Adamlar daha aa şimdi güzel.
Adam bana
yediye dört oldu.
oy.
Oo güzel. dokuz tek attık neredeyse.
Low H P, low H P. Sen adam. Bu ne hoca? Abi sikeceğim ya. Aha.
Bir şey diyeyim, bunu biz aldık.
Kaç ona?
Oo.
Oy.
Yeah.
Oo adam amına koyayım ne hale geldi.
Lan. Gök Teng Gök Tengri adamı yok etti.
Lan biz videodayız abi de. Biz videodayız.
Gök Tengri adamı yok etti.
Cesedini yok. Biz videodayız lan şu an hocam.
Evet.
<laughs>
Adam videoyu unuttu ya.
yirmi tane çekecek amına koyayım. Ruh.
Gerildiği için.
Ruh kalmadı, ruh ruh. yirmi tane çektik.
Çok gerildi çok.
Oy. Hangisi daha? Dik baş.
elli bir mi koşuyor ha?
Dik başlı daha mı iyi? Dik başlı daha iyi.
Ya al hepsini, al al.
Ya alıyoruz mu?
Al al.
Oğlum nasıl?
Para paradır kardeşim.
Bir dinar etmiyor ya.
Ediyor, dört dinar ediyor.
Alırken ediyor ama.
Ha, hayır satarken
Ha diyorsun.
eder eder bir dinar.
Olabilir.
Oo kervan.
Oy. Bunu kalsın bu böyle. Bu ne lan?
Kervan mı oldu?
Atlı ol atlı. Allah kahretsin.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şey değil mi, şu an korkulur olduk bence. Biraz adam daha toplarsak.
Çok. Şey değil mi? Kergit almanı lazım. Pisen Vegan olarak sevindik amına koyayım.
Neyse ilk videoya yazarız. YouTube Türkiye'de ilk Vaegir olarak oyunu bitirmeye çalıştık.
Vegan seçtik pişman edeceğiz.
<laughs> Hayır bak, videonun başlığı orospu çocuğu Vaegir de olabilir öyle.
<laughs> Hocam onu bunu bilmem de bir şey YouTuber'lar olur ya, oyun oynar videoyu siklemez.
Hü, onun gibi mi olduk?
Ya bu ne ya?
Ya yeter be. Köle taciri.
Ben
<laughs> Köle taciri Ramun'u bulamadık hala yalnız. Bir de Jeresmus'u bulamadık.
Köye takip Ramur. Nasılsın diyor. Gel gel Allah belanı versin. Gel şerefsiz. Ağladı sızladı geldi.
Vallahi ya.
Şuna bir kıyafet verelim.
Ha. Şu daha iyi, ben sana
Oo, bu bunu ver bunu.
sonunda bir at vereyim mi? Bunu at mat vermeyeyim.
Buna verme aynen. Bunlar piyadelerin başı olsun acaba.
<laughs> Yok mu ya boş.
<laughs> Bir sürü boktan silah var bak.
<laughs> Allah amına koydum. Mızrak kalsın. Kalkan olsun. Boku pütürü ver bunu işte. Taşısın piç.
Bir tane ok ver ama yayı olmasın.
Bunu depo olarak kullanak mı? Depo olarak. <laughs> Depo olarak kullanıyoruz. Şuna bahçe gideceğiz. <laughs> Yeter bu kadar herhalde. Vay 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 vay, tipe bak.
Yakışıklı oldu.
Ticaret yana bakıp ooo üç ticareti var ha.
İyi iyi. Sat sat sat. Adamın şeyi sat. Kıyafeti. Sosis me- peynir sosis niye satıyor oğlum?
Satıyoruz oğlum işte.
Bak lahana ekmek satıyor adam ya. Adamlar oğlum marul ekmek yapacaktı. Sen niye zevklerine karışıyorsun? Oğlum bunlar niye bir dinar ediyor? Ay. Amkeşe köyü, amkeşe. Topla hocam. Ah!
Yay!
Oo, işte bu.
Öleceğim.
Lan. Bir dakika, ölünce esir mi alıyorsun?
Hayır. İlk defa bu bir gururdur bence. Bence haydutlar yaptı. O haydutlar yaptı bence. <laughs> Ne yapıyorum çatıya çıktı.
Sen ne yapıyorsun evet oğlum?
O öldürür bunlar değil mi bunlar?
Oğlum bir şey olmaz. Sen okunu çek, dojlarsın. Vur. Bak at okunu hemen kaç.
Ya şuna ne diyorsun?
Anladım yapmaya çalıştığını ama.
Tam dom alırken.
Aynen. Ya üç yüz dinar ne, az önce sattığımız şeylerin parası.
Var mı terk edilecek? on yedi iki dur. Ne basıyordu? Güç mü basmıştık yine?
Güç aynen şimdi. Oy güzel. Bir tane de bir şey değil mi? Haritada hızlanmayı verebiliriz bir tane.
Nerede?
O işte az önceki. Neydi? Yön bulma mı? Yön bulma.
Yön bulma, yön bulma.
Aynen.
Tamam.
Amkeşe'den topladık. Şimdi pes mi ediyorsun köyüne gidelim.
O ne lan?
Pesih mi?
Pezi. Pes mi? Harbi pes mi?
Oy.
Hadi biraz köy yağmalayalım ya.
Harbi evet. Şurada bak. Şu köy Malazgirt köyü. Neymiş? Mazigah köyü.
Şu korkunç ama.
O evet, o biraz gelebilir. Aa gelmez lan.
Gece olsun gece gece. Aha.
Erzak vermeye zorluyoruz köyü. Şimdi gelirlerse var yine bittik amına koyayım.
Şu an evet. Ya yedik ya.
Aaaa!
yirmi beş la.
Ne yirmi beş? altmış beş, altmış beş.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kaç. Kaç.
Neyse yaptım yani.
Lan.
Orospu köy yaptım yani. Yok kendine geliyor.
Tamam düzenli ya.
Daha uzak köylere gitmeliyiz. Kırmızı.
kırk dinarımızı bok yoluna harcadım ya.
Adam. Samet Junior taktiği yaptık.
<laughs>
Sen izledin değil mi onu?
He.
yetmiş dört lira kaybediyorsun.
Niye lan?
Hadi gelme gelme.
Niye kaybettik?
Kirada.
Ha.
Ya o kadar boktan bir ordumuz var. Oha.
İyi, iyi topluyoruz.
O, o Kergit Sarrani Savaşı. on numara beş.
Bizi mi saldırıyor?
Bu mu? Ya on dokuz kişi bize saldırıyor. Abi bize
Bu nedir arkadaş? Mal mısın nesin? Niye saldırıyorsun? Kaybedeceksin amına koyayım.
Abi kazanma olanağı da var ama yok değil.
Yok ya. Kaybedebiliriz.
Hadi oğlum hadi aslanlarım. Tepeden de arkalayacağım onu. Savaşın.
Oo güzel.
Abi bak bak oğlum sizi böyle olduğumu nereden biliyorsun?
Vay orospu. Hemen öldürebilsek. Aha ya.
Abi
Okumuz zaten yani o kadar kötü ki otuz sekiz vuruyor kafadan.
kim geldi ama
Böyle bir şey olabilir mi?
on beş on beş yedi ama
Buna bak. Hadi artık.
göz zoruyla yakalayamadı.
Aha.
Aha.
Oo güzel. Aha. Üç kere ok attırıp atıp öldüremediğimiz adam.
Oğlum.
Aynen.
Yok.
Vay.
Oy.
Amına koyayım. Oy. Anana.
Ne?
Hadi be. Vur la şunları. Hadi. Aha.
Gel buraya.
Kafadan. Oo, gayet klas bir vuruş oldu.
Oy.
Aha. Oğlum bizimkiler nerede ya?
Ne oluyor ya? Ya.
Bizimkiler nerede ya? O ne öyle ya?
on altı sekiz.
on altıya sekiz hiç hoş değil. O.
Ah siktir ya. Ya nasıl oluyor ya bu? Bu nasıl oluyor ya? Niye böyle oluyor abi? Sen Kergitleri översin ama takımında bir tek Marnit kalır.
Mario nasıl gitmiyordu lan? Hepsini almaya gitmiyor muydu?
Ben de öyle biliyordum.
<laughs> Kovalıyor bir de.
<laughs> Orospu çocuğu ne canımı mı alacaksın piç? Böyle bir saçmalık, böyle bir aptallık olabilir mi ya?
<laughs>
Neyse. Bulgura gidelim.
Ya bu video bitti, sana o adamı göstereyim.
Ne?
Videoyu durdur durdur bit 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 sen sıfırdan başla.
Böyle saçmalık olabilir mi ya? Arkadaşlar bu video bu kadar. Neden diye soracak olursanız. Anamız sikildi. Sinir, sinirliyiz, gerginiz, sarhoşuz bu gece. Görüşürüz.